Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bana bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi, mankenlik mi? Mankenlik!
Aman da aman, işte çok güzel bir oyun daha. Bu oyunda rol yapmamız gerekiyor. Oyunun kurallarını anlatayım. En az dört kişiyle oynayabiliriz. İlk önce bir gönüllü seçilir ve ortada çömelir. Kimseyi göremeyeceği şekilde yüzünü kapatır. Arkadaşları
Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bana bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi, mankenlik mi?
diye sorarlar. O da güzellik, çirkinlik, heykellik ya da mankenlik birini seçer. Herkes birinci olmak için istenileni en iyi şekilde canlandırmaya çalışır. Ben bizim parktaki heykel oldum.
Ben. Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bana bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi, mankenlik mi? Güzellik!
Herkes hazır olduğunda seçici arkadaşlar birinciyi söyler. E bu sefer de o seçici olur. Seçiciler her seferinde bir öncekinden farklı bir seçenek ister ki oyun daha tatlı olsun. Mesela iki kere üst üste güzellik istenemez. Oyun böyle sürer gider.
Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bana bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, heykellik mi, mankenlik mi? Çirkinlik!
Aa, sen korkunç olmuşsun. Rüyamda görsem korkarım. De. Arkadaşlar, bu oyunda bazı yeteneklerimizi de keşfedebiliriz. Mesela oyunculuk ve taklit yeteneğimizi. Benden size bitiyor. Evde aynada çalışabilirsiniz. Ve çevrenizdeki işinize yarayacak şeyleri de iyi gözlemleyin.
Ya arkadaşlar benim karnım çok acıktı. Hadi gidip yemek yiyelim. Sonra tekrar oynarız.